bin dokuz yüz doksan altı bin dokuz yüz doksan yedi sezonunun yirmi dokuzuncu haftasında oynanan Altay Beşiktaş maçına götürelim sizleri. Galatasaray'ın altmış altı puanla lider olduğu ligde siyah beyazlılar altmış bir puanla ikinci sırada. otuz puanlı İzmir ekibi ise on dördüncü sırada. on üç Nisan bin dokuz yüz doksan yedi gününe gidelim. Atatürk Stadı'nda oynanan karşılaşmanın hakemi Ayhan Yücebilgiç.
Bütün maçlar çok zor ama kazanmaya geldik. Kazanmak zorundayız.
Altay maçı zor bir maç. Altay güçlü bir ekip. Deplasmanda oynuyoruz. Kazanmak istiyoruz.
Teşekkür ederim. Sağ ol canım. Sağ ol. Çok teşekkür ederim.
Bursa'dan getirdik sizin için hocam. Çok şey güzelmiş. Başarılar dileriz şampiyonluk için.
Bana hediye ediyorsun değil mi?
Size hediye ederiz.
Çok teşekkür ederim. Sağ ol. Her zaman söylüyorum, altı tane maçımızı kazanıp rakiplerin puan kaybetmesini bekleyeceğiz. Sonuna kadar e, yarışı kovalayacağız.
Centilmence maç olmasını bekliyoruz. Hak eden kazansın diyorum. E, takımımız e, gayet iyi. Bu maçtan puan bekliyoruz.
İlk atak Beşiktaş'tan gelecek Sergen. Son günlerin en çok konuşulan ismi Sergen. Bir çalım iki çalım dönüyor ve yanında hemen Salih vardı. Amokachi'ye gelmiyor. Devam ediyor Beşiktaş atağı Amokachi. Mehmet arkasındaydı. Daha önce bir offside kararı çıkıyor. Topu çıkaran Serkan Karababa'ydı ama preste kazanıyor Mehmet. Beşiktaş atakta. Mehmet kaleye doğru vuruyor. Direğin dibinden dışarıya gitti. İşte Beşiktaş kaptanı Mehmet sol çaprazda kaleye bakıyor. Kaleyi kapatmaya çalışan Altay kalecisi Şanver tekrar Mapez'e kaptırdı. Sergen.
Bir çalım Mapeza'ya. İkinci çalım Hakan'a, Sergen süratle geliyor. Ceza sahası içinde ve penaltı kararı çıkıyor. Penaltı kararı çıkıyor. Daha beşinci dakika. Sergen ekranlarınızda, Mehmet ve Sergen bu pozisyonda ve çıkan kararı kutluyorlar. Yağmur şiddetini arttırdı. Beşiktaş seyircisi gole bir adım var diyor ayakta. İşte Sergen'in penaltı getiren pozisyonu. Arkasında Mapeza, Sergen yerde. Mapeza'nın elleri havada. Amokachi dikkatle izliyor ve top penaltı beyazında. Altay kaptanı Şanver ve Oktay topu elleriyle getirdi. Penaltı noktasına dikiyor. on altı golü var Oktay'ın ligde. Bir kez daha bir başka açıdan geliyor. Sergen'in penaltı öncesi atağı. on altı gole sahip Oktay topun başında. Dakika beş. Bekliyoruz Şanver gol çizgisinde. İşte Şanver. Oktay at dedi hakem, geliyor Oktay. Vuruyor ve Beşiktaş bir sıfır önde. Beşiktaş İzmir Atatürk Stadı'nda bir sıfır önde Altay karşısında. Golün sahibi Oktay. Oktay'ın on yedinci golü bu. Yağmur her geçen dakika artıyor ve altıncı dakikaya girerken de işte Şanver bir sıfır Altay önde. Golün dakikası topa vurulduğu anda beşinci dakikanın son saniyeleriydi. Gol Oktay, Beşiktaş bir, Altay sıfır. İşte penaltının tekrar ekranlarınıza gelen ağır gösterimdeki görüntüleri. Bu da kale arkasından Sergen. Bir ters çalım daha Sergen'den Mapeza'ya. Sergen geliyor. Amokachi sağında Oktay var. Bir çalım daha Sergen'den ve bir çelme. Bir free kick. Sergen geliyor. Falsolu vuruyor, dışarı gitti. Bu defa istediği biçimde vuramadı Sergen. Mehmet aşırdı. Mehmet geliyor. Ortadan Amokachi. Şimdi Sergen, Amokachi gol pozisyonunda. Bekliyor, vuruyor Şanver. Yine Amokachi. Pas yapıyor. Sergen vuruyor ama savunma çıkarıyor. Evet, işte aynı gol nasıl iki defa kaçtı göreceğiz. Mehmet ortada, bakın. Sergen atlıyor. Amokachi kaleye bakıyor. Bekliyor. Tehlikeli bu arada, çok tehlikeli bir atak daha ama kaçıyor. Salih uzanamadı. İki takım da tehlikeli ataklar yapmaya başladı. İşte kaldığımız yerden devam ediyoruz. Amokachi vuruyor, Şanver çıkarıyor. Amokachi bu defa Sergen'e bırakmak istiyor ama Altay savunması. Ve bu arada Sergen'den nefis bir çalım. Sergen ceza sahası içinde, Sergen ceza sahası içinde Sergen ve karşılıyor savunma. Büyük bir heyecan. Yankov uzun top. Ceza sahası içinde bir boğuşma. Top filelerde mi? Hayır. Seyirci heyecanlı ama biz değiliz. Çünkü çok çok öncesinde Ayhan Yücebilgiç orada Mehmet'in rakibini ittiğini işaret etti ve bu arada bir sarı kart Mehmet'e.
Mehmet'in sezonda yedinci sarı kartı. İşte Yankov'un ortaladığı top ve ceza sahası içinde Sergen'le İlhan arasındaki Sergen bu defa arka direğe, bir kafa, top ağlarda ve gol. Alpay geliyor. Şanver'in gözünü kırptığı anda topa dokunuyor ve iki sıfır durum. yirmi sekizinci dakika Alpay'ın sevinci. Gerçekten tecrübeli kaleci Şanver'in bir anlık hatası. İşte Rasim Kara oyuncularını kutluyor. Beşiktaş tribünleri bayram yapıyor. Takımları kopmuyor şampiyonluktan diye yedek oyuncular ekranlarınızda. Başta Mustafa, kaleci Fevzi yanında. İşte golün tekrar ekranlarınıza gelecek. Sergen korneri kullanıyor. Bakın Alpay kale sahasında yok şu anda. Geliyor, geliyor, geliyor ve kaleci Şanver'in önünden kafayı dokunuyor. İşte Beşiktaş'ın golü bir başka açı. Alpay'ın Şanver'den önce davrandığı an. Şanver beklemiyordu Alpay'ın oraya gireceğini. Beşiktaş'ın bu ikinci golü ve taç atışı kullanıldı. Mehmet gol pozisyonunda ortaya çıkarıyor, dışarı gidiyor top. Yankov ara pası, Oktay pozisyona giriyor. Vuruyor ve top filelere mi gidiyor? Hayır mı evet mi bilemiyorum. Şu anda hayır diyor yan hakem. Hayır diyor. Çok ilginç. Bir daha göreceğiz. Bakın Oktay vuruyor. Mapeza arada. Şanver'i geçiyor. Büyük bir gayret var Mapeza'dan. Yan hakem hayır dedi bu pozisyona. Biz de hayır diyoruz. Biz de hayır diyoruz. İyi süzmüş pozisyonu. Sergen arka direğe doğru uzun bir top. Şanver, Alpay, yine Alpay vuruyor kafayı. Amokachi dışarıya çıkardı. Yankov orta, Şanver zor çıkarıyor. Son anda tokatladı Şanver. İşte gelen hava topu. Alpay goldeki gibi topa vuruyor. Amokachi kaçırıyor kalabalıktan. Yankov kale ağzına dolduruyor. Son anda Şanver. Beşiktaş hata devam ediyor. Yankov, Mehmet, Sinan. Altay savunması çıkardı ama kimse yok. Kaptırdı Mehmet, kazanıyor Fludu'dan. Bir ara pası. Tehlike. Sergen ters tarafa çekiyor. Sergen ve topu dışarı vuruyor. Altaylı savunma oyuncusu kaydı ve düştü. Sergen'in önü açıldı. Vuracaktı. Vurdu da ama bakın İlhan düşüyor yere. Sergen, Mehmet. Oktay kale ağzında, arka direğe bir top. Salih. Bir ortada Salih'ten Oktay, kaleci Şanver.
Şamber ekranlarınızda sağlı sollu gelen hava topları hayli etkili oluyor. Bakın, ıslak zeminde her an sürpriz bir pozisyon yaratabilir bu toplar. Beşiktaş hata devam ediyor. Falsolu bir top daha geliyor kale ağzına ve dışarı gitti. Oktay uzandı oraya. elli üçüncü dakika. Mapeza çabuk oynamasa tehlike büyük. Mehmet kaptı. Fludu'ya bir çalım. Mehmet. Mehmet. Sergen Mehmet. Tekrar Sergen. Sergen çaprazda gol pozisyonunda ve Şanver arada. Top boşta, Altay savunması çıkarıyor. Sergen ayağından bir an açarak topu gol pozisyonuna kaçırdı. Yankov karşılıyor. Uzun süredir seyirci böyle bir pozisyona hasret kalmıştı ikinci yarıda. Mehmet, Amokachi. Arapası offside bayrağı havada. Hayır hayır, offside bayrağı havada. Golcü Oktay vuruyor. Top, top gol çizgisini geçiyor ama gol değil. İşte pozisyon. Bu pozisyonda yan hakem, çizgi hakemi Ercan İnegöllüler bayrağını çekti. Offside kararına da Ayhan Yücebilgiç uydu. Bu da Mehmet'le Sergen'in yarattığı gol pozisyonu. Bakın bu pozisyonda Sergen ayağından topu açarak golü kaçırıyor Beşiktaş hesabına. Amokachi. Salih sağında. Nefis hareketler, müthiş hareketler ve penaltı kararı çıkıyor. Müthiş hareketler, son derece şık hareketlerden penaltı kararı çıkıyor. Karşılaşmanın altmış altıncı dakikası. iki sıfır önde oynuyordu. Serkan Karababa ekranlarınızda. Bakın genç yıldız Salih'ten bu güzel hareketler. Yanında Serdar Meriç göğsünü alıyor. Tekrar ve Serkan Karababa koluyla taşıyor topu. İtirazlar devam ediyor. Ayhan Yücebilgiç dinlemem diyor. Ceza sahasını terk edin. Yine Oktay topun başında. Herkes yerinde. Oktay topun başına geliyor. Geliyor ve Şanver'den dönüyor top. Mehmet önüne çekemedi. Mehmet önüne çekemedi ve karşılaşmada kaçan bir de penaltıyı notlarımıza yazıyoruz. altmış altı Oktay'ın sert vuruşu, bakın Şanver'in dizinden dönüyor. İlhan. Hakan Demir sağ çizgide atmadı. Ortaya döndü. Fludu.
Ercüment. Bir ara pası. Şut pozisyonunda ve dışarı gidiyor. Sol çaprazda Oktay var. Oktay. Oktay ceza sahası içinde dışarıya çıkıyor tekrar. Sinan. Bıraktı Yankov. Yankov kaleye bakıyor, önü kapalı. Ayhan Bilgiç'ten sekiyor yine Yankov. Şimdi ara pası vuruyor, dışarıya gitti. İşte Ayhan Yücebilgiç'in arada kaldığı an. Oktay'dan topuk pası, Yankov'dan ara pası ve Sergen istediği gibi vuramıyor. Korner Mehmet'ten geldi kale ağzına. Alpay yükseldi, kafayı vurdu ve top dışarıda. Çaprazdaki seyirci gol zannetti. Gol diye bağırdı ama top kale direğini yalayarak dışarı gitti. İşte Mehmet'in korneri. Yine defanstan Alpay geldi, kafayı vurdu. Bakın direği yalıyor. Oktay top istiyor ortadan. Oktay vuramıyor. Çaprazda tehlike büyük, dışarıya çıkarıyor Oktay dışarıya. Sergen dışarıya vuruyor. Dönen topu kapan Murat. Sağında Hakan var. Bırakmayan kaptan Mehmet. Oktay. Oktay ikili mücadeleden kıvrılıyor, içeriye giriyor. Oktay ortasında yapıyor. Gol pozisyonu devam ediyor ve top filelerde. Oktay, Oktay tam bir kleps çekti topa. Bilardo'da hani kleps çekilir ya, öyle bir falso verdi ki top direğin dibinden üçüncü gol olarak filelere gitti. Şanver üzgün. Zaman zaman çok başarılı kurtarışlar yaptı Altay kalecisi ama bu golü engelleyemiyor. Oktay'ın on sekizinci golü ligde. altmış altıncı dakikada penaltı kaçırdı Oktay ama burada golü kaçırmadı. yetmiş sekizinci dakika. İşte biraz önceki pozisyon Şanver'den geliyor. Mehmet dokunuyor. Oktay sırtı kaleye dönük ama Oktay kalenin direğin nerede olduğunu çok iyi biliyor. Bakın sadece yön veriyor topa ve üç sıfır. Şalamanov çok sert vurdu Mırmiç. Mırmiç mutlak bir gol önledi. Tehlike devam ediyor. Mırmiç'in ellerinde. Önce ekmek teknesi derler ya, öyle. Ve bir kafa darbesi kaleci Şanver. Erkan geriye doğru oynadı. Arapası Sinan. Bir arpası da Sinan'dan ve Orhan gol pozisyonunda dönüyor. Kale boş. Dördüncü gol, Oktay'ın üçüncü golü. Beşiktaş'ın dört, Oktay'ın üçüncü golü. Hat-trick yapıyor Oktay. Şanver bir kez daha üzülüyor. Penaltı kurtaran Şanver kalesinde dördüncü golü engel olamıyor. Maçın bitmesine altı dakika var.
Dakika seksen dört gol Oktay. altıncı dakikada Oktay aç, açmıştı gol perdesini. Maçın bitmesine altı dakika kala üçüncü golünü atıyor. İşte pozisyon. Orhan Şanver karşılıyor ama günün golcüsü, son haftaların golcüsü Oktay orada da olması gereken yerde. İşte dönen top ve Beşiktaş'ın dördüncü golü. Sinan uzun oynuyor ama arkadaşlarına değil. Ercüment'in arapası Murat. Bir çalım kurtuldu Recep'ten. Murat. Murat kaleyi yokluyor ve direkten direği yalayarak dışarı gidiyor. Uzun top Ferhat'ın önünde. Ferhat. Bir arapası da Ferhat'tan. Gol pozisyonu var Mırmıç yanından top dışarıya gidiyor Murat'ın vuruşunda. Süleyman Seba heyecanla izledi bu pozisyonu. Orhan kendi gidiyor. Dört Altaylı var. Kaleye vuruyor. Şanver dokundu, korner. Ceza sahası içinde Alpay ve Orhan var sadece. Arka direğe Alpay yükseliyor, vuramıyor ama faul yapıyor. Ve gelen korner rakibinin yükselememesine, yükselmemesine neden oluyor. Sırtına binerek ve karşılaşmayı bitiriyor. yirmi dokuzuncu haftada tamamlanıyor.
Sergen, önemli bir galibiyet Galatasaray maçı öncesinde.
Mutluyuz kazandığımız için.
Önümüzdeki haftaki maç için ne söyleyeceksin?
Kısmet.
Güzel bir sonuç. Artık İstanbul'da Galatasaray'ı yenip e, kovalamaya devam edeceğiz. İnşallah sezon sonu şampiyon olacağız.
Biz Beşiktaş'ın başarısı için, başarısı için elimizden gelen şey yapıyoruz. İnşallah önümüzdeki haftaki maçta kazanırız. Sonuna kadar gideriz yani.
Şampiyonluk için.
Şampiyonluk için önümüzdeki hafta belli olacak.
Oynanan oyundan ve alınan üç puandan memnunuz. Kalan beş maçımızı da kazanmak için oynayacağız. İnşallah kazanırız. Rakiplerimizin kaybedeceği puanları bekleyeceğiz. Ee, olursak şampiyon çok mutlu olacağız. Ve de olursak e, bileğimizin hakkıyla oynadığımız oyunla şampiyon olacağız.
Beşiktaş Altay'ın rakibi değil. Biz önümüzdeki maçlarda iki galibiyet almak mecburiyetindeyiz. Bunu da alacağız.
İzmir'de bol gollü güzel bir galibiyet alıyordu Beşiktaş. Aynı hafta Galatasaray'da sezonun en kritik maçlarından birinde İstanbulspor'u üç iki mağlup edince zirvede puan farkı değişmiyordu.